Hava Takibi kanalına hoş geldiniz. Ben Harun Elibol. Bu videomuzda Bartın hava durumuna göz atacağız. Bartın ve çevresinde bakalım bizi ne gibi bir hava bekliyormuş. Bartın merkez 11 derece olması bekleniyor. Karabük 7, Kastamonu 7, İnebolu 12. İlçelere baktığımız zaman Amasra 11 derece olacak. Kurucaşile yine 11 derece olması bekleniyor. Bulut oranlarına göz attığımız zaman Bartın merkez %50, Amasra %50, Kurucaşile %30, Pınarbaşı ve Azdavay %85 oranında bulut oranına sahip olurken rüzgar hızlarına baktığımız zaman Karabük 1 km saat, Bartın merkez 5 km saat, Amasra 14, Çende 6, Ulus 4, Meydan 18, Elmacık 10 km saat rüzgar hızına sahip olacak. Nem oranlarına göz attığımız zaman Amasra %80, Çaycuma %80, Çubuklu %80, Eflani %90, Gökçebey %80, Bartın merkez %80 nem oranına sahip olacak. Yurt genelindeki hava sıcaklıklarına göz atacak olursak Tahran'dan başlamak istiyorum. Tahran'da hava 2 derece olacak. İstanbul 12, Balıkesir 9, Denizli Hallaçlar Mahallesi 8 derece, İzmir 12, Ankara 2, Aksaray 4, Kayseri 3, Sivas -1, Erzincan -1, Erzurum -2, Van 2 derece, Diyarbakır ise 7 derece hava sıcaklığına sahip olacak. Yağış kısmına göz attığımız zaman Erzurum'un doğu kesimlerinde yer yer sağanak yağışlar gözükürken yurdun diğer kısımlarında herhangi bir yağış gözükmemekte. Bulut oranlarına göz atacak olursak Ankara %0, Şeveni Karahisar %80, Erzurum %20, Ereğli %30, Hallaçlar Mahallesi %0, Ağrı %80 hava durumuna bulut oranına sahip olacak. Rüzgar hızlarına göz attığımız zaman Ankara merkez 4 km saat, Kastamonu 17, Erzincan 11, Erzurum 48, Bitlis Tatvan 17 km saat rüzgar hızlarına sahip olacak. Arkadaşlar ne kadar hava ılıman gözükse de özellikle gündüz sıkı giyinmemiz gerekiyor. Kızın gülüşüne, kışın güneşine aldanmayın diyorum. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler.